Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbola yeni gelen o güncellemeyi deneyeceğiz. Ya ben oyuncuları aldım. yüz mes yüz birlik Messi e, direkt aldım. E, e, neydi? Bir dakika hatırlamaya çalışacağım. E, bir de Guti almıştım arkadaşlar. Rakibimiz aç ana neyse.
Ne yapıyor? Amına koyayım ölmüş. Dur burada.
yüz meslik yüz Messi'lik mi? Yüzlük Messi'm var, bir de yüz birlik Guti'm var. Bayağı iyi. Yani yüz Messi iyi de.
Ya ab ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Bir de yeni gelen Messi.
Ya oğlum. Ya sen ne yapıyorsun burada? Gel. Vurma ibne. Bir şey sorabilir miyim?
Ay.
Sen göz...
Oo, sollara bak. Hakem de içinde bile. Oo, biraz sanki kaliteyi keşke, neyse. Ama gerçekten aslında mantıklı.
Ya amına
Ay! Ya biraz fazla koyu yapmış sanki ama neyse.
oğlum öyle şey yok.
Oğlum mobil değil de yani sanki çakma iPhone gibi. <laughs> Aa! Heh be. Bu yeni oyuncuma hemen bakıyorum. Bu kim? Aa yok, bu yeni oyuncum değil. Ben bunu önceden kullanmıyordum. Ama şimdi kullanıyorum.
Lan beni
bir sıfır öndeyiz. Artık hakem de içinde, o çok iyiymiş. Takip ediyor mu peki? Ediyor. Neymar gidiyor, Neymar. Neymar'dan a Kylian Mbappe'ye gelmedi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe bok gibi vur.
Babacık geldi oğlum gel.
Hoppa. Konde'ye gelmedi. Dikkat etme. Peki hakeme kayarsam ne olur? Bir dakika. Onu çok merak ediyorum. Çekil. Neyse onu sonra yaparız.
Hayır hayır oğlum. Kanka bir saniye bir dakika.
Hakeme kayacağım.
Kanka ya. Ya ben ne? Kanka ben yüzüyorum kanka. Bir saniye bir saniye. Kanka ben buradan çıkamıyorum.
Dur bir dakika. Neyse. Kaymayı deniyorum ama çok hızlı ilerliyor ki. Guti. Guti aldı. Bas. Güzel. Guti. Bakalım şutunu görelim. Guti. Aa yavaş vurdu lan aslında. Ben yanlışlıkla yava bastım sadece.
Aa, aa.
Havertz.
Adam akıllı duracaksın.
Messi. Ayağını sikeyim lan. Ulan bir de senin yüzlük yaptık lan. Bak kaçırdığı pozisyona bak.
Nereye gidiyorsun orospu?
Ya oraya niye vuruyorsun gerizekalı? Kadromda yüzlük yaptım. Ama burada doksan altılık gözüküyor.
Oğlum sen bana nasıl böyle bir hareket yapabiliyorsun ya? Küçücük bir salak.
<coughs> Hmm.
Arkamdayım amına koyayım. Hayır, hayır bak. Bak oğlum dur yapma.
Mbappe'den Neymar'a, Mbappe'den Guti'ye. Guti. Guti. Kaleci.
Sakin ol, sakin ol. Buraya gel.
Guti. Buna da yüz birlik yaptım. Kadromda yüz birlik gözüküyor.
Çocuk koşuyor. Koşma orospu. Enayi ucube. Ucube. Nereye aptal?
Lionel Messi. Kunandı Kurneri. Ko, Kurner'in alakam. Ben niye hep topa kaymak istiyorum? Ay.
Ya.
Puh. Havertz. Konde. Ay ananı. Konde'den. Ya hocam ya yürü lan.
Amına koyayım. Niye çocuğun orada gidiyor? Lan no. Çocuğum. Çocuğum. Bak seni bunu alırsın ha.
Dur.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum
Adam alır mısın abim? Al.
Oğlum sağlıklı beslen.
Al.
Heh, tamam sağlıklı.
Al ha. Ben de şu hakeme kayacağım. Al. Dur dur dur. Oros.
Ne oluyor? Felç mi geçiriyorum lan?
Neyse. Ha ben şu ikinci golü atayım. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Ya sen ne mal çocuksun ya? Al oğlum.
Bir şey diyeceğim. O renk nasıl bir renkti? Ve benim oyuncum neden öyle vurdu? Kai Havertz. Hay vereceğim pasında. Ya hocam hiçbir şey yok. Yürü lan.
Neredesin orospu?
Oğlum başardı baba.
Neredesin? Nerede? <laughs> Hayır. Neredesin?
Oğlum, <laughs> oğlum başardı baba. Sen neredesin?
Gel buraya gel. Seni gel sana ne getirdim gel bak gel. Gel ne getirdim sana gel.
Hadi.
Lan oğlum. Kime ışınlandı oğlum benim oyun?
Kosturka aldı topu. Verdi Kylian Mbappe'ye gidiyor. Hay offside'ını da.
Aptal adam kaybol. Oh.
Oh. Oh kaya yiyor.
Kanka bana ne oluyor? Ben baka girdim amına. Ben bunu kabul etmiyorum.
Bak şimdi böbrek sensin.
İdam! İdam!
Yetim anne göre.
Ye, ye bunları. Ye bunları. Ver, ver, ver. Ver. Ananı s**eyim senin gibi babanı ben.
Haydi.
Kostümündesin amına koyayım.
Kodum salak.
Bırak, bırak, bırak.
Kai Havertz.
Çek, bırak, bırak.
Mbappe. Gidiyor Neymar. Ay gidiyor Neymar.
Kanka bende karakter verdi.
Pas. Anam. Messi. Messi. Ananı. Benim oyuncular neden bu kadar kötü çekiyor?
Bir oyun kaderiyle oynuyorum ya.
Abi ben şu saldırının yeşil versiyonunu daha çok seviyorum.
Konuşma, devam et. Vurdum.
Kanka ben yanlışlıkla bir lobiye girdim ya. Beni beni sikiyorlar. Geç yapıyorum.
Abi.
Geç yapıyorum. Bir saniye kanka, sakin ol.
Ay direkt. Direkt. Ya oğlum ben pasa basmadım.
Götür. Bu böyle video oluyor.
Oğlum o nasıl direkt oldu lan?
Amına kendi videosunda İstanbul Beyefendi.
Oğlum o şut hiç bak direktlik değildi.
Oğlum ben
O artık gol. Yani hocam.
geri zekalı velet.
Kaleci kurtardı gibiydi orada, bir dakika.
Öldüreceğim.
Götünü senin gibi babanın amına sikeyim ya.
Amına koyayım, bu adam niye düşüp düşüp duruyor kendi kendine? Oğlum ölüyorum lan.
He yok.
Ben öleceğim gibi. Lan aptal velet. Geri zekalı velet neredesin? Aptal velet.
Ha aptal zekalı seni. Saklanmış aptal.
Heh, neyse.
Aptal.
Kendine siliyordum da.
Aptal. Aptal saklanmış. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Kos neyse.
Ölüyorum. Oh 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 oh.
Mbappe.
Amına koydum veledi.
O silah
Neymar'a. Neymar. Kylian Mbappe. Direkt. Kaçıncı direkt lan bu? Bu kaçıncı direkt? Lan bu kaçıncı direkt?
Ne oldu?
İkinci ama Mbappe ile bir de bak.
He.
Abi.
Kazandın mı?
Geberdim.
Kaçtan daha direkt olacak?
Nasıl?
Yani tamam başkasıyla olur da iki tane aynı oyuncuyla olmaz ya.
Ya bak bu domuzları görüyor musun ekrandaki?
Ben domuz momuz yok amına koydum.
Domuz sen, domuz sensin. <laughs> Yani aa, aa, aa.
Kai Havertz. Adam röveşatı çekti. Kaleci. Ah!
Aptal velet.
Bırak, bırak sikerim ha aptal seni. Amına koy.
Geri Zekalı velet. Gel lan buraya.
Ver, ver, ver.
Hocam adama vurdum ama adam yere düşmedi.
Alman lazım.
O Messi. Ananın ama Messi.
Salak velet. Salak velet seni. Al.
Ya.
Kai Havertz, Marcos. Neymar'a, Neymar. O niye düşüyorsun mal Neymar? Mal. Mal. Mal Neymar. Mal Neymar. Lionel Messi gidiyor Messi. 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 Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Gavi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ananı.
Oh, oh. Ver topu da ver. Ölürsün lan. Ay, ay, ayıcı seni.
Geri zekalı velet. Konuşma. Konuşma velet.
Hadi.
Bırak beni, bırak.
Hadi aldım Messi. Onu at. Onu at ve gol. Ankara Messi, Ankara Messi. Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Oh, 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 oh.
Çok iyi.
Oh. Ha.
Salak.
Seni
He? Ne devamlı ne?
Neymar. Neymar.
Bu ne? Bu ne?
Ayağına sıçayım be.
Ya bırak beni. Ya, ya, ya. Oğlum ne oluyor bana?
Kon, a, Konde miydi lan o? Neymar'a ney Neymar anın. Oğlum ben o o şut çekmek yerine diğer şutu çekmeye çalışıyorum.
Fatih.
Neyse.
Ya bırak ya. Ya yeter.
Bunu da ye.
Mbappe. Mbappe'den Messi'ye. Mbappe'den Messi'ye der. <laughs> Bunu sorgulamayacağım.
Ya bırak.
Gol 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 gol. Arkadaşlar burada uzun zamandır video atamamamın sebebi okul. Yazda olsaydık daha video atmıştım hatta.
Beni bırak. Heyecan buralarda.
Ama bu uzun gündür video atmamamın sebebini belki bugün kapatıyorum. Yarın da atabilirim bilmiyorum. Ya da bugün iki tane atabilirim. Hiç belli olmaz.
Oğlum. Hadi. Hadi gel.
Bak bu sefer sakin olacağım.
Pekala. Çok lütfen.
Oh!
Allah seversen.
Ankara Messi gol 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 gol. Gol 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 gol.
Babanın oğlum. Oğlum. Neredesin?
Ebenin amındayım.
Oraya ben saklandım biliyorsun değil mi? Senin aptal bir... Bu ne?
Ya.
Ve beş sıfır.
Geri zekalı.
Hemen görevlere girmeliyim. Hemen.
Aptal herif.
Beşiktaş'ın bize beş sapladığı gibi ben de beş sapladım.
Suda.
Ama Beşiktaş'ı değil. üç adaylı sözleşme. A dur.
Ben...
Aptal herif bırak beni.
Oğlum lan! Ya oğlum bak! Lan!
Ya aman aman. Neyse.
Lan lan!
Amanın amım dedim ben. Neyse. Ben neyse deyip de.
Gel lan.
Oğlum az önce bin puandım.
Al bunu götüne sok, tamam mı?
Gel buraya. Gel burada. Al, al, al. Gel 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 gel. Gel.
Abi şu görevlere bakacağım. Sadece görevler. Hızlı girer iş.
Bu ne amına koyayım?
Ne?
Büyük çocuk eğlendiriyor. Kapat amına koyayım. Buradan boğulur mu olur. Ha? Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan? Bir dakika.
Oğlum sen sen burada sen burada ne yaptın lan?
Aptal herif. Aptal herif.
Ya anlamı bir dakika, ben bunu halledip geliyorum. Şey arkadaşlar görevimi de o yüzden videoyu burada kapatıyorum çünkü. Ee, neyse. Görüşürüz.